Depremin olduğu ilk günden beri gerek ben gerek ailem çok fazla yardımcı olmak istedik. Gerekli mercilere bunun için başvurduk. Deniz Hanım sağ olsun bize bu konuda çok yardımcı oldu. Onun sayesinde gönüllü olduk. Yani canla başla çalışıyoruz. 20 saattir ayaktayım. Sabah saatlerinde geliyorum. Ertesi gün sabah saatlerinde çıkıyorum. Hatta 24 saat diyebiliriz. Ama tabii bu bizim için ekstra güzel bir şey. Çünkü hem enkaz altındaki insanların ailelerine hem de buradaki arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Yani umarım tekrar olmaz. Olursa da biz yine buradayız. Herkesin yanında olacağız. Daha çok güç veriyor. Ben yoruldukça daha çok <laughs> yorulasım, daha çok gitmeyesim geliyor. Daha çok yardımcı olmak istiyorum. Elimden gelenin zaten fazlasını burada yapmaya devam edeceğim.
İlk günden beri burada olan arkadaşlarla birlikte geldim. Bu da benim ilk gönüllülük çalışmam. Biz buradayız. Her zaman burada olmaya devam edeceğiz. Bize ne kadar ihtiyaç olursa. Tabii ki temennimiz tekrar yaşanmaması ama bizim zaten görevimiz bu. İnsanlar olarak tüm insanlık adına elimizden geldiğince tüm yardımları yapmaya devam edeceğiz.
Olayın olduğu ilk andan itibaren buradayız. Diğer Kızılay gönüllü arkadaşlarımızla, ekibindeki gönüllü arkadaşlarımızla part part değiştiriyoruz, gidip geliyoruz, dinleniyoruz arada. Burada bütün çalışanlara çay, yiyecek, giyecek bir sürü yardımlarda bulunuyoruz.
Berrin Güner ben, İzmir'in deyimiyle İzmir'in meleği olarak biliniyorum. 8 yıldır insanlar için mücadele eden bir bireyim. Bu başımıza gelen felakette de yaklaşık 4000 kişiye yemek dağıttık elimizden geldiği kadar Kızılay ekipleriyle birlikte. Bunun dışında 3500 tane battaniye dağıttık ve yaklaşık 300 bin aileye yardım ettik. Ne gerekiyorsa da yapmaya, mücadele etmeye devam ediyoruz. Hepimiz birlik olduk. Herkes burada tek mücadele uğrunda savaşıyor. Herkese çok teşekkür ediyorum.
İlk günden beri buradayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Ekip arkadaşlarımızla beraber herkesin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Tabii ki yeri geliyor üzülüyoruz, yeri geliyor seviniyoruz. Çünkü herkes bizim ailemiz, eşimiz, dostumuz, annemiz, babamız. Bu şekilde herkesin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Her türlü herkes koşuşturuyor. Polislerimiz olsun, askerlerimiz, arama kurtarma ekiplerimiz, Kızılay. Herkese ihtiyacı olan herkese gerektiğince karşılamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Tekrar ayaklarına kaldırabiliriz.